Ha, Yusuf Emir gel. C D'lere bakalım. Bu arada ben şu C D'yi kullanmak istemiyorum. üç çizgiyi.
Niye?
Hani ya bilmiyorum ya. Artık buradan iyice bunaldım. Gerekirse yürüye... Bak.
E, ama onu kul-, ama onu kullanmadan şey yapabilecek miyiz ki?
Ya buradan çıkış bıkış falan biliyorum. Ben benzinimiz yok diye burada bekliyoruz kaç zamandır. Gerekirse yürüyerek çıkarım. Bak yürüyerek çıkarım yayın yalın ayak. Ama ben o C D'yi açmam artık. Şu Herobrine'a girelim. Bunu da merak ettiğimden giriyorum zaten. Ondan sonra buradan topuklayalım. Bitsin artık bu saçmalık.
Oğlum burada bir ışık mı var lan?
Nerede?
Bak bak şöyle gelince böyle orası çok böyle şey, böyle boğuk, sanki bir sis var orada uzaktan bakınca.
Evet evet. Aa, bir dakika. Hava sıkıntılı işler. Genelde bak
Oğlum ne oluyor? Yanıp sönüyor mu? Ne oluyor oraya?
cidden sıkıntılı haritalara gireceğimiz zaman bölgelere şey oluyordu. Sisler yoğunlaşıyordu. Bu bayağı sıkıntı olacak. Neyse. Gel bakalım. Son defa çakıyorum. üç, iki, bir. Çaktım. Ah, hadi bakalım.
Son defa.
Atla. Canlar çok kısacık bir vaktinizi alacağım. Çünkü bu video sponsor oldukları için World of Warship'e bir teşekkür etmemiz lazım. World of Warship aranızda bilmeyen yoktur. Ama hani oldu da bilmeyen varsa diye söylüyorum. World of Warships nedir? Devasa tarihi gemileri kullanarak taktiksel bir şekilde rakiplerinizi alt ettiğiniz online bir oyun. Oyunun bir de güzel yanı var, ücretsiz. Oyunun grafiklerine zaten laf yok. Gemi çeşitliliği oldukça fazla ki fazla derken de öyle on on beş gemi değil bu. dört yüzden fazla gemi içeriyor bu oyun. Bu arada oyun oynamak için sadece bilgisayara muhtaç değilsiniz. Çünkü şu anda bütün konsollarda oynanabilir bir durumda. Son olarak şunu da hatırlatayım. Açıklamalarda ve yorumlardaki linkten kayıt olursanız iki yüz doubloons, iki görkemli gemi, iki buçuk milyon kredi, yirmi huzursuz yangın kamuflajı, bir de yedi günlük bir premium kapacaksınız. Dediğim gibi açıklamadan kayıt olmayı ve oyun oynamayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Hüseyin ne oluyor?
Oğlum hiçbir fikrim yok. Ne oluyor?
Neredeyiz biz?
Oğlum.
Oğlum neredeyiz biz?
Oğlum ileride malikane mi var?
Dur şunun tepesine tırmanabilir miyiz oraya?
Çıkılıyor mu?
Gördüm orayı. Gel.
E o zaman gidelim.
Aa, aşağıda bir şey var. Yusuf Emir.
Oğlum bu ne?
Oğlum şey mi bu, Herobrine askeri falan mı bunlar?
Bilmiyorum.
Oğlum bu arada bir şey değil mi? Etrafın görüntüsü çok değişti. Ben de bayağı değişik.
Ne oluyor oğlum?
Aha oğlum bizi oy ne yaptın? Oyuna mı soktun manyak?
Oğlum ayrı bir oyunda mıyım şu an? Ne oluyor ya?
Victor'u kurtarmamız gerekiyormuş. Evde galiba Victor. İndir şunları.
İnin bakayım.
Hadi tamam.
Zıplama. Hoş. Ha.
Victor bu arada teşekkür ediyor. Ne demek canım benim.
Aa, sandık var.
Ne var sandıkta?
Oğlum tamam, kılıcımız upgrade. Şurada bir şey yok.
Süper. Ee, kaç tane aldın? İki tane mi aldın sen kılıç?
Bir tane aldım ya. Zaten şey var ya, kırılmazlık var.
Ha tamam o zaman ya. Gel. Abi bir dakika dur.
Bur-, burası da yer şey galiba.
Evet. Ticaret.
Saklanma yeri.
Victor'la ticaret yapabiliyoruz bu arada. Abla sen ne yap? Aa evet. Çürük etin var mı?
Var. Ama iki tane.
Versene onu bana.
Ah.
Çürük etle şey yapabiliyoruz. Kendimize yemek alabiliyoruz. Tamam aldım.
Aa, o çok iyi.
Tamam gel bakalım. Buradan düz.
Birini gördüm.
Aha.
Ha, bak o bir tık güçlü gibi.
O bu ne lan? Tipe bak. Arkadan da geliyorlar. Senin arkandan geliyorlar. Onları indiriyorum ben arkandan gelenleri.
Tamam, ben bu, ben bu demirlideyim.
Tamam. E, arkandan.
Ya insan bir demir zırhı bir şey. Oğlum ne yapıyor? Oğlum bunun niye oku var?
Oğlum oha. Uzak dur çocuktan. Sal çocuğu. Yürü git.
Aha.
Tamam. Adam olacak. Aa bir şey çıktı.
Ee, burada ne çıktı?
O kılıcı var.
Oğlum oraya dur oğlum o ne?
Oo sağlam geçiriyor bu arada. Ama Hüseyin arkadan bir şey geliyor.
Onu indirsen arkadan geleni. Oğlum ikisi de.
Oğlum adamda elmas kılıç var.
Sana, senin orada da mı var asker?
Elmas kılıç.
Çıktı mı?
Çıktı. Bu ne oğlum? Şap bir sürü şey var bunda.
Bana zırh çıktı. Buradan buradan tepeye çıkamıyoruz.
Aa.
Aa, burada yol var.
Sağda yer var.
Burada da yer var, evet. Gel. Bura nere? Oğlum yayı var bunun ya.
Bu lavuğun yayı var.
İndirebildin mi?
İki vuruş. Yok üç vuruş galiba.
Süper.
Bir şekilde iniyorlar ama.
Çok da o İskelet kral. Aa, Herobrine.
İskelet kral mı? Aa sandık. Regeneration iksiri buldum.
Herobrine'le ilgili bir şeyler biliyormuş. Arkandan geliyor. Sal çocuğu. Bir şey bana vurdu. Oğlum bunlar çok sıkıntı yaratık ama ya. Öl, öl, tamam.
Aa yayı düştü.
Bana da yay çıktı.
Çok iyi. Ve bak ne düştü.
Ne çıktı? Oo.
Ee, bilmem.
Oğlum gizlenebilir misin acaba onlardan?
Deneyeyim mi? Elimde de ok var. Gerçi burada... Aa.
Mezar var.
Oğlum buradan aşağı iniliyor.
Aa, burada yaratık var. Oğlum öyle bir gizlemiş ki kendini manyak.
Bekle bekle bak. Ben bir gizli. Bana saldırmazlar mı acaba? Onu merak ediyorum.
Tamam sen git. Ben de arkandan gizli gizli geliyorum. Oğlum Herobrine'ın askerleri saldırıyor.
Merhabalar. Aa, saldırıyor.
Sal oğlum bir dakika, ok atmamız lazım. Tamam.
Sandık. Aha kask buldum.
Bu arada birkaç tanesi bana geliyor. El atabilirsen en yakın zamanda çok güzel olur.
Attım tabii ki de. Oğlum ben var ya zırhları çöktüm ha direkt.
Çok güzel. Bunlar niye burada hızlı? Aha indirdim.
Bak regeneration var burada. Ha geldim sana.
Tamam oğlum, benim elimdeki yay sınırsız.
Bendeki, bendeki de galiba öyle bak.
Büyülü şeyler bırakmışlar.
Evet. Bak regeneration iksiri var burada.
Aldım.
Bu ne?
Şalter.
Bunları mı şalter açıyorum?
Çektim ben.
Oğlum.
Aha. Oo, geçit açıldı. Gel. Buradan aşağı insek.
Merhabalar. Oğlum.
Oo, karşıda sıkıntılı eleman var yalnız. A, a.
Aha. Orayı aç. Aç orayı.
Açtım.
Kapı açıldı. Açılacak mı ya da?
Oo!
Oğlum.
Hepsi bana geliyor.
Ne alaka?
Salın beni lan. Aa! İskelet kralı içeride. İskelet kralı içeride Hüseyin Emir.
Oğlum önce bunları mı indirsek? Bu ne? Dur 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 dur.
Bence bence dışarı çık. Bence dışarı çık. O, senin kılıcın iyi ya. Bende yok o.
Benim kılıcım inanılmaz.
Hadi. Tamam. Fazla kılıç çıkarsa bana ver bu arada.
İndi.
Bende yok.
Aa bu çıktı çıktı gel gel.
Dur. Şunu önde öldüreyim. Tamam, indirdim.
Demir kılıç çıktı.
Ver.
Bak şurada. Bak şuraya at. O da şey kırılmazlık var onda.
Yani nedense en yakın zamanda kırılacakmış gibi hissediyorum.
Yok yok kırılmaz o bence de. Ee, bu kadar.
Burada yol var.
Nerede?
Allah!
Aa!
Hüseyin aşağı düştüm, yardım et.
Geldim.
Şu iskeleti öldür önce. O çok sıkıntı yapıyor. Tamam.
Hop indi.
Onu ben aldım.
Aa bak seninkinin şeyi.
Onu ben alırım. Burada bir şey var mı? Sandık. Bot.
Aa!
Oğlum burada sandıklar var. Oralara bakmadık. Aa.
Şalter açtım. Oğlum. Ben o benim bot. O bot benim.
Tamam, botu al.
Bot benim.
Attım sandığa. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Onun içinden geçeriz şu anda.
Şu an çok iyi. Şu an inanılmaz iyi.
Oğlum yalnız etraf çok orta çağımsı ya.
Bunlar
Sandık. Pantolon kask var. Şey, bot kask var.
ya var.
Kask? Ha, sende var. Burada bir şey yok.
Sandık. Aa!
Göğüslük var.
Aynı yer. Galiba aynı aynı. Ya aynı. Bende de var gözlük.
Tamam. Burada pantolon var. Aynen. Full setim şu anda ben.
Ben de ben de. Oğlum bura. Oğlum burada.
Kır geç. Kır geç.
Oğlum ne oluyor? E, diğer taraftan geçemeyeceğiz şimdi.
Eee Yusuf Emir, onlara bakmadan aşağı baka baka yürü. Aşağı baka baka yürü.
Oğlum.
Aşağı baka baka git. Sanki yolu buldum ben.
Oğlum yanımda birini gördüm ya.
Dikkatli ol. Enderman nerede kendi bünyesine katmış manyak.
Oğlum bir şeyler yapıyor gibiyim. Aa ben bir yerden girdim.
Çıkışı buldun mu?
Evet.
Dur ben de geliyorum hemen. Aha!
Oğlum boss fight. İskelet kral. Özel gücü minyonları. İndir. İndirebildiğin gibi indir.
Ben yakınlaşacağım.
Bence oğlum.
Oğlum!
Manyak herif. Ah! Çok patlıyor. Hadi hadi. Oğlum çok atıyor. Oğlum patlatıyor etrafı. Ben bunu minyonları indiriyorum.
Hop! Oğlum ölecek misin artık be?
Oha!
Minyon sen mi mi?
Minyonları.
Ay öyle bir şey yok.
Minyonlarını çağırıyor.
Maalesef sana kimse yardım edemez bu saatten sonra.
Minyonlar bende. Boss sen. Oğlum.
Herobrine gelsin, onu da indiririm lan.
Hadi hadi tam indirdim bunu.
Oğlum bu ölümsüz mü lan yoksa?
Oğlum bilmiyorum. Vur şuna. Oha! Hadi.
Dayı öleceğim mi? Ah!
Aha! Sen adamsın lan. Anahtarı koydum. Aha para çıktı. Bir de yay çıktı.
Açın kapıyı.
Severim.
Ha.
Ana kapı açıldı Yusuf Emir. Buradan geçe geçemiyoruz.
Ya kardeşim niye yaptınız o zaman ya?
Katletmemiz gereken üç kişi. Ah!
Ah!
Direkt yukarı gönderdi bizi.
Oğlum sen görünmezsin. Hayır düzeldi.
Toparlarım birazdan. Işınladılar oğlum bizi. Yusuf Emir acayip bir yağmur yağıyor. Direkt şunun içine gir çabuk.
Oğlum koş. Tamam girdik. Bak yine direkt karşımıza çıkıyorlar. Hop şöyle inin bak.
O oklu eleman bende. Tamam.
Oğlum bu ne la küçücük bir de ya.
Ben burada okçu indiriyorum. Tamam. Hüseyin burada sanki bir buton bir şey var. Bak bunları. Aa evet Hüseyin şu anda pataklıyorlar.
Oğlum şu harbiden bunlar ne ya? O sende geri tepme mi var?
Bana bostan yay çıktı.
Hepsi de aynı be kardeşim ya.
Şu ikisini aynı anda basalım gel. Soldaki bende, sağdaki sende. üç, iki, bir bas. Aa bir şey açıldı burada. Aha.
O ne la?
Yenilenme iksiri. Çık, hiçbir şey yok.
Yani boşuna. Bak geliyor bak.
Şimdi üst kat. Tamam buralara bodoslama dalarız biz.
Üst kata sonra çıkalım.
Olur.
Sen onları indir, ben şuraya bakıyorum bir şeyler var mı diye.
Tamam. Evladım.
Fırınları teker teker kontrol edeceğim. Aha balık. Kömür işimize yarar belki.
Çocuğum. Tek yiyeceksin çocuğum yani.
Ben kömürleri alıyorum, belki işimize yarar balık.
Tamam ben buradaki şövalyeleri de indiriyorum.
Tamam ben aldım buradaki şeyleri. Burada başka bir şey yok.
Bücür geliyor. Oğlum evladım. Vuramıyorum da küçücük bir şeysin. Tamam. Kılıç çıktı.
Elmas kılıç çıksana çok iyi.
Tamam.
Hop tek yedi.
Burada gizli şalter malter bir şey varsa bak kaçırmayalım. Herobrine bu sağ solu belli olmaz. O ne lan? Oğlum bu ne?
Ne ne?
Oğlum bu acayip bir şey.
Bu ne lan?
Oha!
Öl!
Öl artık.
Ölsene. Birden ölür müsün?
Şu an acayip bana fokus bu arada, bir şey değil mi? Öldürdük. Al pantolonu çıktı. Al bunu.
Yine balıkla şey çıktı oğlum, bu ne ya?
Tamam o zaman. Gel. İş yarar iş olmazsa. Bu, burayı gezdik. Sol kısmı sen gezdin sanırım değil mi?
Evet de orada bir şey yok zaten.
O zaman yukarı. Buradan üst kata çıkacağız soldan. Gel bakalım. Burada dur ya. Ulan bunu cidden böyle öldürmek zorunda mıyız biz ya?
Ya böyle öldürmek zorundayız sanırım.
Bundan birden fazla çıksa yan, yan, yandık yani. Hadi be oğlum ne canın varmış senin de ha. Of.
Ya hadi be kardeşim ya.
Tamam. Aa zırhları çıktı.
Şöyle lan oha!
Enderman var. Ve boss var.
Şurada.
Oraya bir önce bakalım bence de.
Buranın üst katı var ki.
Oo. Hadi be. Ah! Herobrine seni kadar korkanını görmedim ha. Tamam. Lan.
Abi yüzü varsa direkt karşıma çıkar.
İndir şunları.
Şakam yok.
Tamamdır. Bak gene burada var.
Hadi la bari sana zırhı çıksın da.
Ee, pantolonu çıktı. Kaskı çıktı. Aynı kaskı çıktı.
O olabilir, o da, o da olabilir.
Gideri var. Velet.
Ne kadar iğrenç bir şeysin sen ya.
Umarım bu gittiğimiz yol işimize yarar. O kadar ilerliyoruz. Aha merdiven.
Oğlum üst kat hoş değil. Buranın diğer taraftan da üst katı çıkılıyor gerçi ama.
Oo burada sıkıntılı yaratıklar var yalnız ha. Zırhları falan var. Oo. Yani Arkanda geliyor. Tamam.
İndi.
Hüseyin ben soldaki odaları kontrol etmeye giriyorum.
Ben düz mü gideyim buradan o zaman?
Sen oraları araştır. Ben buradaki odaları, sauna falan var burada. Spa var. Herobrine de zevki iyiymiş ha. Spa falan kullanıyor mübarek.
Ama adam malikanede yaşıyor zaten.
Mantıklı. Oğlum burası çok zor.
Burada inanılmaz oğlum ya. O hem zombi. Bu ne böyle garip bir yaratık var ya, o var. Hem de zombilerle kapışıyorum.
Sandık. Çifte sandık. Hiçbir işime yaramayacak sandıklardan. Salın beni lan. Tamam, kemik. Balık. Ben topuk. Hepsini indirmiyorum. Sadece içinden toplayabileceklerimi indiriyorum. Tamam, alayım ben bunu, görüşürüz. Aa, aynı yere çıktık. Hadi be.
A- Aynı yere çıktık ve ben şuralara bakamadım bile. O kadar çok şey ki.
Odalarda pek güzel şeyler yok yalnız ya.
Ya evet yok. Bu kadar tane yavruyu ne yapıyorsun ya?
Oo. Öldünce çoğalıyor mu bu?
Hayır.
Hadi be. Sıkıştırdı kenara.
Oğlum ne kadar kötü şeyler var burada ya.
Tamam. Ben bu üst katlara doğru çıkıyorum yola.
Bot, başka bir şey yok. Burada ya kardeşim insan bir şey koyar ya. Herobrine.
İndirdim.
Ya la bu ne ya oğlum, şu şuraya altın elma çok iyi.
Altın elma. İş yapar bu oda. Allah velet geber. İp, göğüslük, ben topuk. Hüseyin sana göğüslük buldum.
Benim göğsüm var zaten.
Güncel göğüslük mü? Bu güzel yani.
Tabii tabii güncel. Oğlum bu bir şey söyleyeyim mi? Buradan yukarı çıkılıyor. Yani buraya bir saniye. Ve sen geldiğinde gideriz. Şu an diğer yerlere bakayım. Şu çok garip bir yer buldum. Buradan yukarı çıkılıyorsa inanılmaz.
Dur. Buradan mı? Ben çıkıyorum yukarı.
Nerede? Ha oradan. Acaba en tepe, en tepe mi çıkıyoruz oradan?
Buradan nereye? Yo, burası balkon, burası balkon. Çıkış yok burada.
Buradan çıkamıyor muyuz?
Aa, gel ya şu boss'u indirelim artık. Ekipmanlar bence yeterli.
Bence de.
Hadi bakalım. İksirini falan kullanacaksan kullan. Onları hesaba kat.
Kullandım.
Yapıştırdım. Zotmage. Körlük ve baş bulantısı veriyor. Nerede?
Yavuz. İksirin zamanı bitiyor. Hadi be kardeşim. Aha geldi.
Burada. Aa!
Evet. Evet. Neredeyim ben?
Işınladı beni. Neredeyim ben?
Oğlum bu ne, ben bal kabaklarına vuruyorum.
Oo, yakıyor bu. Gene senin niye bu kadar korkak bir tarafın var?
Oğlum yine gittim ki ya.
Büyücü. Hadi hadi.
Haydi oğlum. İnce gel. Benim. Oha yine gittim ben ya.
Oğlum bir şey değil mi? Bu beni yüksekten düşe düşe gebertecek.
Ha gördüm.
Allah. Oğlum yeter ama.
Oğlum yine gittim.
Sana ben kaç defa tane daha öldüreceğim? Öldürdüm.
Aha bana bende müzik disk.
Bu kilidi nereye? Aa, orada kilit. Taktım. Oo, güzel şeyler verdi ha.
Öldü kardeşim, ben öldürdüm. Çık karşıma.
Ee, bir sıkıntı var.
Ne?
Ör- örümcek kraliçe. Nerede o? Herhangi bir yönlendirme sunmadı.
O yukarıdadır oğlum demek ki. Niye ki böyle şey oldun?
Aa, geçen sefer göstermişti gideceğimiz yere. Onun için kafam karıştı.
Bence yine burada bir yerde, malikanede. Bak buranın yukarısı var.
Bir bakalım.
Ha bunun yukarısı burası mıymış?
Hüseyin bir şey buldum.
Oğlum şu an ben bunu indiriyorum, bir saniye bakacağım oraya.
Herobrine'i buldum.
Ha?
Herobrine.
Nasıl yani?
Gel.
Ya bir dur kardeşim, bir vurma ya, hadi hadi işine bak.
Burası. İzin vermiyor. İzin vermiyor. Cadıyla örümceği indirmemiz lazım önce. İnce bir detaylı bakıyorum da henüz bir giriş bulamadım yani. Oğlum burada bayağı sandık var. Bakmadım bunu.
Oğlum buldum buldum, gel gel yukarı gel.
Geliyorum.
Burada.
Örümcek yüzde doksan zehirliyor bizi. Ayar olacağım şimdi ben ona.
Olabilir. Baksana şu oğlum içeriye ne kadar iğrenç ya.
Yapıştı. Evet, zehirli bulut.
İyi bari bunları hızlı hızlı kırıyoruz.
Evet, bunları ben hızlıca kırdım. Örümcek nerede?
Ya seni öl...
Bilmiyorum, şu an dolaşıyorum ben.
Aa burada! Altında çıktı. Hüseyin burada burada.
Gelmeye çalışıyorum.
Yardım et. Kafama vuruyor. Hadi be.
Ya yavrunu yerim lan senin.
Kafana vur şunu, kafasına vur. Hadi sen bir...
Hadi öl bakayım, hadi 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 yok ol.
Sen öleceksin. Senin uzun şey uzun sürmeyecek sonun. Hadi. Hadi be. Hayır hayır, o küçükleri çağırmayacaksın. Hayır.
Öyle bir şey yok. Öyle öyle öyle.
Uzak dur şunu.
Umun falan ayıp oluyor yalnız yani. Ben de bir doğa canlısıyım.
Hadi be. Bıktık sizden zaten. Filmlerinizden de ondan da bundan da vur şuna. Oh.
Aha.
Taktım. Oh. Bunu da katlettik. Geriye kaldı cadı.
Witch.
Şimdi işin gücün yok. O cadı için bir şey mi buldun? Yo. Bir şey bulabildin mi bari burada başka?
Yok. Orada pek bir şey bulamadım.
Hmm. O zaman şey yapacağız. Cadıyı tekrar aramaya devam edeceğiz. Şeyde, malikanede. Aha bulduk. Cadı.
Of. Hadi bakalım.
Y- yapıştır. Benatavic. Özel iksirler atar.
Ya şaşırmadım.
Benatacığım. Canım gel bir pataklayalım seni.
Merhabalar.
Seni hızlı öldürebilirsek işimizi kısa sürdüreceğiz. Zehir atma mümkünse. Çünkü senden ayar oluyorum.
Bari bir bayıl bayıl ölü ölü taklidi yap da bari, hadi işimiz gücümüz var ya.
Aklıma geldi. Dur. Berserking Potion. Oo.
Ama bak, ama bu yava yaptın hoş değil yani. Oğlum ne oluyor?
Oo. Tamam, bu pek hoş değil.
Oğlum. Öl lan.
O alandan, o alandan çıktım ben bir süreliğine. Tamam geldim. Hadi hadi. Senin zaten işin uzun sürmeyecek. Herobrine değilsin sen. Sen onu bir yağ verirsin.
Harbiden ya, Herobrine mısın lan?
Ama yeter ha. Ha?
Aha.
Hareket edemiyorum. Burada. Bu kadar. Ekipman verdi. Şimdi Herobrine dostları öldü. Yürü Herobrine'a. Biraz yavaş git oğlum, ben de geliyorum. Heh. Yapıştırdım.
Zilleri basıyorum şu an var ya.
Herobrine.
Dolandırıcı yazsaymış ya oraya.
O da olabilirmiş, gel. Nerede bu? Şu kapıdan Herobrine burada.
Evet.
Hadi hadi oğlum, bu bayağı... Ne yaptı?
Oğlum ne oluyor?
Bıraksana oğlum beni. Ah! Oo, sağlam vuruyor.
Ya oğlum seni var ya. Oğlum ne vuruyor lan bu böyle?
Arkanda. Senin göğsün yok, göğsün yok senin.
Oğlum nasıl göğsüm yok? Yedek göğsün var mı senin?
Bakayım. Atmışım. Uzak dur sen bundan.
Oğlum bu nasıl kırdı ya benim şeyi? Göğsüm full oğlum.
Çok yaklaşma lan sen. Allah. Aa, Hüseyin büyücü geri geldi.
Oğlum beni kovalıyor.
Ben büyücüyle uğraşıyorum.
Bak yine buradayım ya.
Aa!
Oğlum ya.
Bir çakacağım kafanıza şimdi. Büyücü indirdim.
Yardım etmen gerekiyor bana.
Oğlum bir salın çocuğu. Tamam indirdim onu.
Lan sen niye bendesin? Ben alıp veremediğim mi var be? Ya ben atacağım, gider misin ya?
Senin peşinden geliyor.
Fark ettim maalesef. Buraya çıkabiliyor mu?
Hadi be.
Çıkma, hayır ya.
Çıkar o. Aa, onu öyle, öyle indirebilirsin, aşağı doğru oyalı onu.
Yok oğlum bu zeki ya, bu inmiyor.
Benata'yı indiriyorum.
Ya Göğsümü ver, o zaman görüşelim.
Hiç de göğüslük getirmemişim yanında fazladan ya. Oha! Hadi hadi hadi. Ben ata ben ata ben ata. İksir.
Ya Spider git be kardeşim ya.
İksir. Vanish iksir içtim.
Ya ama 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 salar mısınız beni be kardeşim? Oğlum salmıyorlar, ben ikili ikili sıkıştırma yiyorum at.
Örümcek geldi.
Oğlum bu ne böyle? Üçlü sıkıştırma yiyorum ki ben.
Oğlum üçlü sıkıştırma şu anda ben yiyorum yalnız.
Allah'tan beni bıraktılar.
İskelet kral da geldi.
Yahu kardeşim daha kaç kral gelecek?
Combo yapın ya, ayıp olmasın valla.
Harbiden oğlum ne oluyor şu an ya?
Aa!
İndi indi Spider indi diyeceğim de inmemiş ki Spider'da.
Herobrine peşimde geliyor. Hayır. Tamam.
Oğlum iskeleti daha kolay öldürdük ya, öldü mü o?
Hiç. İskelet odaklı oynuyorum da ben iskelet ölmedi. Öldü galiba, dur. Orada galiba. Burada.
Bu da sende ya.
Tamam indirdim.
Bu kaldı, bir tek bu kaldı.
Başka lordun yok, kimi çağıracaksın?
Kopyasını çağırıyor değil mi? Kalıyoruz böyle.
Şu iksir de iç.
Ya my magic falan yok öyle bir şey.
Öldürdük.
Ah.
Çok güzel be. Alayını geberttik. E portal nerede? Oğlum rüya mıydı ya? Oo, başım çatlıyor.
Ve alo hadi.
Oğlum ne oluyor ya?
Oğlum ya oğlum yaz tatili başladı. Hadi kalk lan, kamp daha kampa gideceğiz. Hadi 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 hadi. Hadi hadi çabuk hazır hadi.
Uf.
Hadi koş.
Tamam sen git, ben geliyorum.
Aa, yok ya kalk hadi.
An alien device did what it did. He stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. He's got superpowers, he's no ordinary kid. He's Ben ten.
Canlar hazır video bitti. Ufak bir hatırlatma yapalım tekrardan. Açıklamalarda ve yorumlarda sabitlenmiş linklerden World of Warship'e katılırsanız yirmi beş euro değerinde bir paket elde edeceksiniz. Linkler aşağıda, indirip oynamayı unutmayın.